Anakart seçimi nasıl yapılır? Merhaba, Teknoloji Gezegenine hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bilgisayar toplarken en önemli bileşenlerden biri olan anakart seçiminden bahsedeceğiz. Bilgisayarınızın kalbi olan anakart, tüm bileşenlerin birbiriyle uyumlu çalışmasını sağlar. Peki, doğru anakartı nasıl seçebilirsiniz? İşte adım adım rehberimiz. Birinci işlemcinize uygun soket tipini seçin. Anakart seçerken ilk dikkat etmeniz gereken şey, işlemcinizle uyumlu soket tipidir. Intel işlemciler için LGA soket tipi, AMD işlemciler için ise AM5 veya AM4 gibi soket tipleri bulunur. Örnek, eğer bir Ryzen 7 5800X kullanacaksanız, AM4 soketli bir anakart seçmelisiniz. İkinci anakartın yonga setine dikkat edin. Yonga seti, anakartın sunduğu özellikleri belirler. Performans odaklı sistemler için X serisi veya Z serisi anakartlar önerilir. Örnek, overclock yapmak istiyorsanız, Z serisi anakartlara yönelmelisiniz. Üçüncü bellek, RAM uyumluluğu, anakartın desteklediği RAM türü ve kapasitesi de önemli. DDR4 mi yoksa DDR5 mi? Güncel sistemler DDR5'e geçiş yapıyor ama DDR4 halen uygun fiyatlı bir seçenek. Ayrıca RAM hızlarına dikkat edin. Anakartınızın desteklediği maksimum frekansı kontrol edin. Dördüncü genişleme yuvaları ve bağlantılar. Anakartınızın sahip olduğu genişleme yuvaları, sisteminizin gelecekteki yükseltme imkanlarını belirler. PCIe yuvaları, ekran kartı ve diğer bileşenler için, M.2 yuvaları, SSD depolama için olmazsa olmaz. Ayrıca USB portlarının ve diğer bağlantı seçeneklerinin ihtiyacınızı karşılayıp karşılamadığına dikkat edin. Beşinci form faktörü seçimi, bilgisayar kasanıza uygun bir anakart seçmelisiniz. ATX, standart boyut, geniş özellik seti. Micro ATX, daha kompakt ama özellikler biraz kısıtlı. Mini ITX, küçük sistemler için ideal ama daha az genişleme yuvası var. Altıncı güç ve dayanıklılık özellikleri. VRM kalitesi. Özellikle overclock yapmayı planlıyorsanız, anakartın VRM kalitesi önemli. Soğutma. Anakartın pasif soğutma çözümleri güçlü olmalı. Yedinci fiyat ve bütçe. Son olarak bütçenize uygun bir anakart seçin. Unutmayın, pahalı anakartlar her zaman sizin için en iyisi olmayabilir. Sistem ihtiyaçlarınıza göre orta segment bir anakart da işinizi görebilir. Anakart seçimi, bilgisayar toplarken dikkat etmeniz gereken en önemli adımlardan biridir. Bu rehberi takip ederek sisteminize uygun, uzun ömürlü ve performanslı bir anakart seçebilirsiniz. Sorularınız veya önerileriniz varsa yorumlarda buluşalım. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki Teknoloji Gezegeni videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.